E, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, ruhsal iyilik, ruhsal hastalık tanımını burada e, hiç ben bahsetmeyeyim. Zaten sizlerin bilgi alanı. Çocuk ruh sağlığına geldiğimiz zaman da, şimdi çocuk ruh sağlığı pratiğinde hizmet verilenler sıklıkla on sekiz yaş altı kişiler. Birleşmiş Milletler Örgütü Çocuk Haklarına Dair Sözleşmenin birinci maddesi mucibinde daha erken yaşta reşit olma durumu hariç on sekiz yaşına kadar her insanı da çocuk sayıyoruz. Çocukların da hak ehliyeti vardır. Tam ve sağ olarak doğmak kaydıyla her insanın hak ehliyeti vardır. Fiil ehliyeti ise böyle değildir. Ona sahip olmak için belirli niteliklere haiz olmak gerekir e, sayın katılımcılar. Şöyle bir örnek vereyim. Mülkiyet hakkına sahip olmak ile mülkiyet hakkında tasarrufta bulunabilmek işte hak ve fiil ehliyetlerinin en basit örneğidir. Yani tasarrufta bulunabilmek, kullanabilmek, e, onu satabilmek, devredebilmek. İşte bunlar fiil ehliyeti gerektirir. Sizin çocuk ruh sağlığı alanına geldiğimiz zaman sizin öyle bir alanınız var ki neredeyse fiil ehliyetine göre siz her sınıflandırmadaki kişiye hizmet veriyorsunuz. Dolayısıyla sizin bilgilendirme ve rızadaki sorumluluklarınız biraz daha farklı hale geliyor. Şimdi önce şunu söyleyeceğim. Hukuki işlem ehliyeti, ceza hukuku kusur ehliyeti ve rıza ehliyeti yukarıda başlık bölümünde de gördüğünüz gibi birbiriyle aynı şeyler değildir. Öncelikle bunları bilelim. Çünkü e, yarım bilgi en tehlikeli bilgidir. Bazen o yarım bilgiyle gelen yazıları görüyorum. E, işte yazılı veriyor. E, ama e, kavramları, terimleri çok önemsemek gerekir. E, buralarda çok dikkatli olmak gerekir. E, hukuki işlem ehliyeti, ceza hukuku kusur ehliyeti ve rıza ehliyeti aynı şey değildir. Şimdi ben burada tam, sınırlı e, ehliyetli, ehliyetsiz, tam sınırlı ehliyetsiz derken hukuki işlem ehliyetinden bahsediyorum. Dört gruba ayrılmıştır. E, bunlarla ilgili e, soru gelirse dönüp tekrar konuşabiliriz. Ama genel olarak okumak anlamında e, tam ehliyetli e, çok muhtemel burada olan herkes. Kısıtlı değiliz. Muhtemelen hepimiz erginiz. Ayırt da edebiliyoruz. Sınırlı ehliyetlilerimiz hangilerimiz? Eğer aramızda e, yasal danışman atanmış kimse varsa yasal danışman vesayet makamından farklıdır. E, vesayet kayyım farklıdır. Yasal danışman farklıdır. İşte bunlar sınırlı ehliyetlidir. Hatta evli olanlarımız da belli işlemler adına sınırlı ehliyetlidir. Misal e, ev e, eşimin üstüne olsa da veya benim üstüme olduğunda aynı evi paylaşıyorsak onun izni olmadan bu evi satamamam gibi. Dolayısıyla evlilik de aslında bir sınırlı ehliyet durumunu sonuçluyor. Tam ehliyetsizlik, bazı yaş grubu çocuklar bunlar ayırt edemiyorlar. Sınırlı ehliyetsiz aslında ehliyetsiz ama ayırt edebiliyorlar. Kimler? Kısıtlılar ve bazı yaş grubu çocuklar. Bunlar hukuki işlem ehliyetidir. Ama ceza hukukunda kusur ehliyeti, yani buna ceza verelim mi? Bunu e, tamamen cezasızlığa mı alalım? Yoksa buna sair güvenlik tedbirlerini mi uygulayalım? Bu başka bir konudur. Rıza ehliyeti, şimdi geliyoruz, işte o başka bir konudur. Rıza ehliyetinin kabulü için aranan ölçü, hastanın gerçekleştirilmesi düşünülen tıbbi müdahalenin amaç ve anlamını, etki ve sonuçlarını en azından ana hatlarıyla idrak edip artı ve eksilerini değerlendirebilme yeteneğine sahip olup olmadığıdır. Dolayısıyla salt bir durumda eğer bir çekişme, bir karmaşa varsa sakın buradaki hukuki işlem ehliyetlerindeki bilgilerle harekete geçmeyiniz. Ee, rıza ehliyeti biraz daha soyut bir kavramdır ve e, bizde biraz daha sınırlı aleyhe tutulmasına karşın dünyada her geçen gün e, kişinin e, temel bir insan hakkı olmasından bahisle her geçen gün alanı genişlemektedir. Eninde sonunda bizde de genişleyecektir. Devam ediyorum. Ee, rıza ehliyeti mutlak bir kavram olmadığından hastaya uygulanması düşünülen her tıbbi müdahaleden önce hastanın ehliyete sahip olup olmadığı kontrol edilmelidir. Zira rıza ehliyetinin varlığı planlanan tıbbi müdahalenin türü, içeriği, kapsam ve ağırlığı gibi de faktörlere bağlıdır. Ee, hastanın rıza ehliyetinin olup olmadığını tespit etme görevi de tıbbi müdahaleyi yapacak tabibe aittir. İşte rıza ehliyeti gibi soyut bir kavramı Bu yetki bize ait olmasaydı bundan da hiç zannetmeyeceğiniz sayıda niza doğardı. Dolayısıyla burada bizim aslında rıza ehliyetinde hastanın bu ehliyete haiz olup olmadığına karar vermede sağlık hizmet sunucusunun, daha doğrusu sağlık hizmet mensubunun son derece geniş yetki alanı var. Ama sorun nerede biliyor musunuz? Yazmıyoruz. Eğer bunlar kayda geçse neden o hastanın görüşünü velisinin görüşüne karşın önemsediğiniz kayıtlarda olsa aslında rıza ehliyetinin kimde olduğuna dair bizler de sizler de, ben e, aktif tababeti e, bir süredir uygulamıyorum. E, sağlık hizmeti sunanlarda aslında çok geniş bir çerçeve var. Ama yazılmadığı için işte kanıtlanamıyor. Bu nedenle de e, sıkıntılar doğuyor. Tabii hastanın hastalığının türü ve ağırlığının yanı sıra fizyolojik yapısı, kullandığı ilaçlar, yaşı, eğitimi, sosyokültürel durumu gibi hususları değerlendirme sırasında göz önünde tutar ve rıza ehliyetinin olup olmadığına karar verir ve onun rızasına göre müdahaleyi yapar yapmaz. Bu yetki vardır, yeter ki yazalım. Ee, ayırt etme gücüne bir örnekti. Ee, soru gelirse döneceğim. Evet. Şimdi ayırt etme gücü, yani akla uygun davranmamanın e, tabii ki çocuk gelişiminin konusudur. E, burada da aslında e, sağlık hizmeti sunanlar olarak elimizde çok geniş bir e, çerçeve var. Aslında e, neredeyse kararı verecek olan e, sağlık hizmet mensupları. E, ama biraz evvel de söylediğim gibi yeter ki e, kayıtlar doğru tutulsun. Aslında çok değişken olduğu için kanun koyucu çocuklar açısından ayırt etme gücünün kazanıldığı yaşı belirleme konusunda bir ölçü koymaktan esasen bu nedenle kaçınmış. Yani demiş ki biz bunu somut durumdaki sorumluya bırakalım. Eğer bu bir tıbbi müdahale ise tabibe bırakalım demiş. Dolayısıyla bir örnek olarak küçük bir çocuğun kırtasiyeden kalem almada ayırt etme gücünün olduğu kabul edilir. Aksi halde e, neredeyse e, alışveriş sisteminde, mahalle alışveriş sisteminde çökme söz konusu olur. Ama bu çocuk bir araç ya da cep telefonu oluyorsa bakın ayırt etme gücü olmadığı sonucuna varılır. Dolayısıyla ayırt etme gücü görece bir kavramdır ve her somut olayda niteliği ve önemi çocuğun yaşı ve gelişme göre, e, derecesine göre ayrı ayrı değerlendirilir. Bunlar çok önemli çünkü e, bir e, Artık çocuklar e, çok hızlı e, gelişiyor. E, özelliklerini, irade özelliklerini çabuk ifade ediyor. E, bunun üstüne bir tane daha e, sosyal kurumumuz oldu. E, eskiden çok seyrek olan boşanma kurumumuz var. Dolayısıyla e, süreçte eşlerin boşanma sürecine giden o süreçte bile eşlerin çocuklar hakkındaki kararları e, birbirinden farklı hale geliyor. Ondan sonra velayet e, meselesinde bunun alındığı zamana kadar sorunlar yaşanıyor. İşte burada bu gibi konularda son derece dikkatli olup ne ile uğraştığımızı bilmemiz gerekiyor. Zaten belki de bugünkü konunun e, en önemli kısmı da bu. İşte bu konuda da gerektiğinde çocuk gelişimi konusunda uzman kişilerden de yardım alınması gerektiğini her seferinde söylüyoruz. Şimdi gelelim e, son bölümümüze e, sunumumuzun. Şimdi e, rıza, bilgilendirme ve rıza konusundaki hukuki metinler ve kararlara şöyle bir bakalım. Artık hepinizin bildiği iki bin on beş yılındaki e, Anayasa Mahkemesi kararı bilgilendirme ve rıza hakkında. Tabii ki o kararı getirmeyeceğim. Zaten girdiğinizde e, çok net bütün detaylarını göreceksiniz. Sadece atfettiği metinleri göstermek istiyorum size. Birisi Oviedo Sözleşmesi. Ondan sonraki Hasta Hakları Yönetmeliği. Fakat, fakat gelin görün ki neredeyse e, bu e, kişinin bilgilendirilmemesini anayasaya aykırı bulunan bu kararda neredeyse en çok e, atfettiği metin Anayasa Mahkemesi'nin hekimlik meslek etiği kuralları. Gelin görün ki bunu yazan da biz hukukçular, e, daha hukukçular değil, e, bunu yazan e, tabipler. Gördüğünüz gibi yani e, sürekli şöyle bir algı var. Hani ya biz e, hukukun baskısı altındayız. E, aslında e, mesleğini doğru yapmaya çalışan, hasta haklarına inanan, hasta haklarını insan hakkı gibi gören e, ve ne olursa olsun tabip ünvanının bir gün biteceğini bilen ve her an bir engelli adayı, her an bir hasta adayı olduğunu bilen her tabip aslında bu yaklaşımda bulunuyor. İşte bunlar herhalde oluşuyor ki hekimlik meslek etiği kuralları ortaya çıkıyor. Demem o ki Anayasa Mahkemesi atfettiği metin olarak hekimlik meslek etiğini kurallarını gösteriyor. Sizlerin de biliyorsunuz iki bin ikide, iki bin ikide e, birinci Olağanüstü Genel Kurul'da e, meslek etiği kurallarınız var. Ruh hekimliği, psikiyatri açısından, psikologlar açısından da e, son derecede hoş hazırlanmış bence. iki bin on sekizde revize edilen Türk Psikologlar Derneği Etik Yönetmeliği var. Yani hem siz e, hekimlik meslek etiği kurallarına e, tabisiniz, hem de ayrıyetten sizler için de ayrı bir e, etik kural düzenlenmiş. Mesela e, Jinekologlar için böyle bir e, etik kural e, dizgesi yoktur. Evet, bu uzun adı Oviedo Sözleşmesi'nin veya Biyotıp Sözleşmesi'nin. E, evet. Şimdi Biyotıp Sözleşmesi, yani hatırlarsanız şurada Anayasa Mahkemesi'nin atfettiği metinlerden örnekler vermiştim. İşte bunun ilki Oviedo Sözleşmesi'ydi. Bakınız bu sözleşme neredeyse İkinci Dünya Savaşı sonrası insan haklarının e, düzenlenmesinde, gelişmesinde ne kadar e, sözleşme varsa hep, hepsini göz önünde bulunarak başlıyor. Yani dolayısıyla ne kadar güçlü bir sözleşme. Aslında Oviedo Sözleşmesi'nin oluşturulma nedeni tıptaki özellikle klonlama, e, genetik değişiklikler gibi nedenlerle çıkartıldı. Asıl amacı budur. O nedenle ki adı zaten biyoloji ve tıptır. Ee, insan onuru dediği e, o klonlama, hibritleme, bunların e, engellenmesi, kontrol edilmesi amacıyla çıkartılmıştır. Ama onda bile bilgilendirme ve rıza baş köşede yerini almıştır. Çünkü bilgilendirme ve rıza da e, en üst insan hakkı olan, e, belki de hepsi, bütün insan hakları e, ifadeleri onur, insan onurunun türevidir. Dolayısıyla orada da başlı başına yerini almıştır. E, muvaffakatta der ki beş numarada, sağlık alanında herhangi bir girişim, ilgili kişinin bu girişime özgürce ve bilgilendirilmiş bir şekilde muvaffakat vermesinden sonra yapılabilir der. Bakın ne kadar geniş açıklıyor. Bu kişiye önceden girişimin amacı ve niteliğiyle sonuçları ve tehlikeleri hakkında uygun bilgiler verilecektir der ve tedavi reddi de bir sonraki maddede, bir sonraki e, paragrafta düzenler. Rıza verme yeteneği olmayanların korunmasını da ayrı ayrı ele alır. Şimdi bakınız, rıza gösterme yeteneği bulunmayan bir küçüğe yalnız temsilcisinin ve yasa tarafından belirlenen makam, kişi veya kuruluşun izniyle girişimde bulunabilir. Bakın burada yasa tarafından belirlenen makam, kişi ve kuruluş denilen tam anlamıyla bizim vesayet makamlarımızdır. Yani vasilerdir ve bunun yanında kayyımlardır. Temsilci dediği hala da bizim iç hukukumda, iç hukukumuzda düzenlenmemiştir. Çünkü şöyle bir durum düşünün. Ee, Bir, e, iki arkadaş, e, iki e, genç arkadaş aynı evi paylaşıyorlar. Her ikisinin de aileleriyle hiçbir rabıtası yok. İşte aslında buradaki temsilci ifadesi bu arkadaşa yetki vermenin peşindedir. Yıllarca e, eşler birbiriyle görüşmüyor, hukuken ayrılmışlar, birbirlerinin ne yaptıklarını bile bilmiyorlar ama bizim kanunlarımızda hala da eşe soruluyor. Oysa hayatın içinde başka dostluklar, başka paylaşımlar olmuş, hiçbir söz hakkı olmuyor. Biz genel örf, adet, ahlak ne ise bu yapımızla bu temsilcinin altını dolduramadığımız için kanunlarımızda hala da bu kısım bizim için boştur. Dolayısıyla buradaki temsilciyi e, velayet makamı olarak e, algılamayacağız. Bu çok geniş ve ilginç bir kavramdır. Ama bizim için e, henüz yerli yerine oturmamıştır. Hasta yakın olarak da algılamayacağız. Bir gün bunun düzenlemesi mutlaka yapılacaktır. Bakın, akıl hastalığı, bir hastalık veya benzer nedenlerden dolayı girişime rıza gösterme yeteneği bulunmayan bir yetişkine ancak temsilcinin veya yasa tarafından belirlenen kişi ve makamın izni ile girişimde bulunabilir ama olanakları ölçüsünde izin verme sürecine katılacaktır. Bu genel Oviedo, Oviedo sözleşmemizdir. Şimdi bakın, ha, önceden belirtilmiş isteğe e, yine bu e, Oviedo Sözleşmesi'nin dokuzuncu maddesinde çok açıktır. Bu şu an bizde hala daha düzenlenmemiştir. Üstüne çalışmalar yapmak gerekiyor. Yani e, ölüme bağlı e, tasarrufumuz e, bana şu e, olduktan sonra müdahale yapma veya bana şu olduktan sonra şu müdahaleyi yap. Bunlar bizim için maalesef e, geçerlilik arz etmiyor. Ha derseniz e, ben şu an tababet yapsam Oviedo Sözleşmesi'nin ilgili maddesiyle bir şeye karar verir ve yaparım. Muhtemelen de o konuda tazminata muhatap olmam e, veya suçlanmam. Çünkü e, anayasa e, usulüne uygun olarak e, yürürlüğe girmiş tüm imzaladığımız, usule uygun onayladığımız tüm sözleşmeler bizde kanunların üstünde. Ama e, bunu tabii ki e, çok kanunda görmeden e, tavsiye etmiyoruz. E, çünkü e, tıp mensupları, e, sağlık mensupları davanın sonucundan ziyade davanın kendisinden çekindiğinden hani bir davanın varlığı bile sizleri geriyor. Dolayısıyla bu nedenle e, tavsiye etmem. Yoksa hakikaten e, birisi e, çok net olarak rızasını açıkladığında e, ben de bu rızadan dolayı bu işlemi yaptım dediğimde kişinin yakını izin vermese bile e, ben dokuz, Oviedo dokuz orada olduğu sürece Türk hukukunun buna uymak zorunda olacağına eminim. Ama şimdiye kadar yaptığım araştırmalarda bu yönde bir niza görmedim. Çünkü e, tabipler son derece bu konuda tutucu davranıyorlar, dikkatli davranıyorlar. Hatta zaman zaman e, meslektaşlarımızın hastanın görüşünü, hastanın talebini, hasta yakınının talebinden daha e, geriye çektiklerini de görmüyor değilim. Haksız da değiller. Çünkü e, bize saldıranlar, bize şiddet uygulayanlar maalesef hastalardan çok hasta yakınları. İşte o yüzden de bizler de bu ülkede hasta yakınlarını bilgilendirmeyi, hastayı bilgilendirmenin neredeyse önüne çekmek zorunda kalıyoruz. Acı ama gerçek durumda bu. Ee, sondan iki veya üçüncü slaytım. Bakınız, e, hasta hakları yönetmeliğinde bilgilendirmede nelerin yapılması gerektiği adım adım yazmıştır. Aynı şekilde hekimlik meslek etiği kurallarında aynı şekilde bunlar burada yazılmış, burada nesir haline getirilmiştir. Dolayısıyla e, bunlara da rahatlıkla bakıp bir bilgilendirmenin neleri e, işaret ettiğini rahatlıkla görebilirsiniz. <clears throat> Evet. Sizin e, meslek etiği kurallarınızı her, her biriniz çok iyi bildiğiniz için tekrar etmeyi düşünmüyorum. Aksine sorulara cevap vermeyi daha önemsiyorum. Orada zaten e, bilgilendirilmiş olur alma madde on beşte, istemli yatış madde on altıda, istemsiz yatış madde on yedide düzenlenmiş durumdadır. E, sizin kılavuz kitaplarınızdan birisi budur. Madde on sekizde sağaltımı reddetme, madde on dokuzda bilgilenme, bakın bu sizin meslek etiği kurallarınız. Madde yirmide de bilgilendirilmeme hakkı düzenlenmiş durumdadır. Ee, ben e, TÜJOD'un, e, Türk Jinekoloji Obstetrik Derneği'nin Hukuk ve Etik Kurulu'ndayım. E, böyle bir konu bizim için çıksa e, ben e, bu kadar yıllık e, sağlık, hukuk, yöneticilik, yani tüm tecrübemle böyle bir meslek etiği kuralları çıkarmamayı öneririm. Çünkü e, bundan yükümlü hale geliyoruz. E, hani e, çünkü e, diyorum ya, biz kendi kendimizi meslek grupları olarak çerçeveleyip ondan sonra e, bunu Anayasa Mahkemesi gibi neredeyse en üst mahkememize yapılan kişisel başvuruda dahi atfedilen bir metin haline getiriyoruz.
Ne oluyor? Bunun sebebi de şu, bunlar hazırlanırken e, maalesef e, teorik hukukçulardan e, çok e, fikir alınmıyor. E, tabipler kendi hukuku bildikleri o cümlelerle bir şeyler yazmaya kalkıyorlar. O zaman da bazı şeyler e, sıkıntılı hale gelebiliyor. Oysa hakikaten hukukta bir kelime çok şey değiştirir. O yüzden hani e, bilmiyorum, deontoloji nizamnamemiz var iken, e, tababet meslek etiği kuralları var iken, ruh hekimliği meslek etiği kurallarının neyi amaçladığı bence ayrıyetten tartışılmalı. Karışmam, tamamen sizlerin kararıdır, sizin alanınızdır. Ama ben TUJOT'ta böyle bir şey yapmaya kalktığımızda en az üç dört yıl çalışırız, düşünürüz, beyin fırtınası yaparız, tartışırız ve bunu yapalım mı yapmayalım mı? Biz bununla ne katacağız diye düşünürüz. Çünkü dediğim gibi bunlar düzenleyici metinler gibi atfediliyor. Dolayısıyla yazılan herhangi bir şeye çok ama çok dikkat etmek lazım. Hele hele insan hakkı, temel insan hakkı e, da yani tıbbi müdahaleye e, yönelik bir metin hazırlarken birkaç defa düşünmek lazım. Yine Türk Psikologlar Derneği'nin etik yönetmeliğinde de psikoterapi ile ilgili etik kuralları rahatlıkla görebilirsiniz. Son söz olarak ifade etmek istediğim şunlardır. Bilgilendirme önemi artmış ve her geçen gün önemi artacak bir meseledir. İki, kanıtlama yükümlülüğü sağlık hizmetini verendedir. Üç, bu çok önemli. Bakınız, mevzuatta bazı konular bilerek ya da bilmeyerek düzenlenmemiş durumdadır. Yani bilerek düzenleme ne demektir? Şu demektir. Henüz etik sonuçları, etik tartışma nihayetlenmemiş, kamuoyu tartışması nihayetlenmemiş, tamamlanmamış bazı konularda kanun koyucu susar. Sessiz kalır, bilerek yapar. Ya da bu yürütmenin siyasi iradesinin bir sonucudur. Ee, misal taşıyıcı annelik. Hangimiz iddia edebiliriz bu ülkede taşıyıcı annelikle e, gebe e, kalmayan, e, gebe kalan bir kadın yoktur diye? Bunu hiçbirimiz iddia edemeyiz. E, çünkü e, baktığınız zaman Gürcistan'daki e, şeylere e, neredeyse kendi dillerinden ziyade Türkçe e, reklam görüyorsanız bu şu demektir. Demek ki fiili bir durum var.
Dolayısıyla bununla ilgili ama ben yaptığım araştırmada bu yönde e, bir e, yaptırıma maruz kalan kimse de görmedim. Neden? Çünkü bir çocuk doğuyor. Bu sefer çocuğun üstün yararı ilkesi ortaya çıkıyor. E, fiili durum var. Yaptırım yok. Ne olduğunu biliyoruz. Düzenleme yok. İşte bakın bu sessiz kalmak susmaktır. Elbet bir gün düzenlenecek. Ee, yasaklanacak demiyorum, yasak. Ama bir şeyin yasak olması hukukta yaptırımla sabittir. Eğer bir şeyi yasak kılıp yaptırım uygulamıyorsanız o yasak hukuken bir yasak değildir bizim için. Dolayısıyla bu bilerek düzenlemedir. Bir de bilmeden yapılanlar vardır. Adsız düzenleyici işlemleri oluşturan, yönetmeliği, yönergeyi yazan kurumlarda görevli kişiler bunu yazarken zaman zaman hukukun temel ilkelerini haiz olmadıklarından e, yazılarda hukuki temelden uzak, lafızdan uzak, e, ifadeden uzak yaklaşımlar vardır. Bu da sorunlar yaratır. Bu iki konuda e, düzenleme olmadığını görebilirsiniz. Ve en önemli önerim, bu gibi hallerde ister özelde hizmet verin, ister kamu kurumunda e, usule uygun yazılarla bağlı bulunduğunuz, ne bileyim işte şeydeyse, e, kamu kurumundaysa baştabipliğe sorun. Hiç kendinizi riske atmayın. Burada ne yapacağım diye sorun. İdareciler olarak bizlerin görevi bir, bunu bilmek zorundayız. İki, eğer bir sorumluluk varsa sizinle birlikte elimizi taşın altına koymak zorundayız. Dolayısıyla bu özelde çalışanlar için de böyle. Madem ki biz devlet olarak e, metrekaresinden bir odanın e, hacmine, nerede ne olacağına kadar karışıp sizi e, usulle devlete bağlı hale getiriyorsak, o zaman sizin de en doğal hakkınızdır. Ya bu konuda bir çelişki var, bana bu konuda yardım et deyip ilçe sağlık müdürlüğüne, il sağlık müdürlüğüne e, bu konuyu sormanız en doğal hakkınızdır. Cevabı vermek zorundayız. Cevabı vermek zorundalar. E, nasıl tabipler kendini geliştiriyorsa e, pek tabii e, idareciler de o ölçüde kendilerini geliştirmek zorundalar ve size bu cevabı verdiklerinde e, siz yaptığınız işlemin hem çok muhtemel doğrusunu görmüş olursunuz, hem de oluşacak sorumluluklarda en azından bağlı bulunduğunuz makama danıştığınızı ve onun direktifiyle bu yönde bir karar aldığınızı e, ifade edebilirsiniz. Tabii ki hükme bağlanmış çok iyi bildiğiniz konular için söylemedim bunu. Son verdiğim örnek, bakın mevzuatta bazı konular bilerek ya da bilmeyerek düzenlenmemiş durumlarda durumdadır ifadesine yönelik söyledim bunu. Bunu da lütfen e, uygulamaktan kaçınmayın. Böylelikle iki taraf da birbirini geliştirir. Benim anlatacaklarım bundan ibaret. E, sabrınız için teşekkür ederim. Ümit ediyorum sıkmamışımdır. E, Soruları e, değerli moderatör nasıl uygun bulursa istediğiniz zaman alabilirim.